Arkadaşlar, bizim iletişim imkanlarımız, maddi imkanlarımız, derneklerimiz, vakıflarımız vesaire, biz ayrı bir dünyada yaşıyoruz. Yani Yavuz Sultan Selim'i, Sultan Murad'ı, Sultan Fatih'i, Osman Bey'i, Orhan Gazi'yi düşünürken, bugünkü kafayla düşünürsek, ona da zulüm olur, bize de zulüm olur kardeşim. Biz başka bir hayatta yaşıyoruz, onlar başka bir hayat yaşıyorlar. Evet, bazı kusurları var. Yani iç politikada kusurları var. İşte Bulgaristan'da Müslüman yapacağım derken kendi köylüsünü aç bıraktığı olmuş. Taktik hataları, hıyanetleri yok. Taktik hataları var. Hiçbir Osmanlı padişahı vezirlerinden görülmüş. Hatta Şeyhülislamlardan mason olanlar var. Ama hiçbir Osmanlı padişahı bir ecnebiyle gizli görüşme yapmamış arkadaşlar. Sultan Vahdettin İngiliz elçisini sarayına çağırıp, çağırıp yaverine sen çık dışarı yavrum diye yarım saat görüşseydi İstanbul'dan gitmezdi Sultan Vahdettin. Özel görüşmeyi bile kabul etmediler. Niye? Kafirle baş başa kalınmaz dediler. Bu bir yiğitliktir. Kaderlerinde altı asır varmış. Dünyada kimseye nasip olmaz. Altı asırlık aynı aileden devam eden bir imparatorluk bile yok dünyada. Elden ele değişip duruyor devletler. Elhamdülillah böyle bir milletin bizden önce bu topraklarda bulunmuş olmasıyla iftihar ederiz. İftihar ederiz. Her birine Allah'tan rahmetler dileriz. Lakin kardeşler, özellikle bir vurgulamada fayda görüyorum. Sultan Fatih'i bile bunca övülmüşlüğüne rağmen put yapmanın bir anlamı yok. Epey hatalar o da yapmış. Niye? Büyük iş yapan büyük hatalar da yapıyor. Yani devamlı böyle camide oturursan hiçbir hata yapmazsın tabi. Minare kimseye çarpmaz ki. At çarpar sana, yürüyor devamlı çünkü. Cami minaresi gibi oturursan en sessizsin o. Sessizlik maharet değil. Bu fetihler yapmış. Elbette bu kalabalık hareket esnasında şimdi altı asır sonra, dört asır sonra, iki asır sonra beyefendi oturmuş tarih doktorası yapmış, hatalarını tespit etmiş. Ay Allah razı olsun senden. Hiç kimse onları görmemişti zaten. Yani şimdi bunları tespit etmenin bir manası yok ki. Evet, ders için, kendimize ders için bunlarla ilgileniriz. Doğru. Bu hataları yapmasalardı şöyle olur dedik ama kaderi aşamıyorsun ki. Kaderi aşamıyorsun ki. Deha insanlar en berbat dönemlerde gelmiştir. Abdülhamit rahmetullahi aleyh, ikinci Abdülhamit. Abdülhamit deyince ikincisini kastediyoruz. İki tane Abdülhamit var Osmanlı sultanları arasında. Yani Sultan Fatih döneminde gelseydi, Fatih de Abdülhamit'in döneminde gelseydi bu dünyanın seyri daha değişik olurdu.
Ama kader böyleymiş. Her halükarda mümin gelip mümin gittiler bir. Mümin kanı akıtmadılar iki. Ama Abbasilerin öldürdüğü mümin sayısını Allah'tan başka bilen yok. Emevilerin aynı şekilde. Selçuklular az çok böyle operasyonlar yapmamışlar Abbasilerin altını oymak için. Bu yüzden de kısa bir dönemde çekip gittiler. Ama Osmanlılar kimsenin, yani müminin kanını akıtmadılar. Anlaşmalarına sadık kaldılar. Devlet ciddiyetini hiç bozmadılar. Ufak tefek hatalar oldu. Bu hatalar imani hatalar değildi. Akidelerini pazarlamadılar hiç. Allah onlardan razı olsun. Bir. İkincisi, hıyanet etmediler. Dalgınlık yaptılar. Daha iyisi yapılacak işleri akıl edemediler. Bilhassa Kanuni'den sonraki, zaten kanuni kelimesi lan demek yerine geçiyor. Kanuni ne demek arkadaşlar? Şeriatın önüne kanun maddeleri çıkarma eylemini ilk yapan adam bu. Yani ilk defa şeriat ilkelerini masaya oturan birilerinin önüne koymaya izin verdi. İşte mesela meşhur Avrupalılara açtığı e, toleransları, işte okullarda bize öğretilen, o Avrupalılaşma süreci olarak öğretilen maddeler, bunlar hep onun adının Süleymanlıktan Kanuniliğe geçmesine neden oldu. O kanunilik hoş bir şey değil. Derler ki ölümüne doğru o da yani Şeyhülislam'ın fetvalarını getirin mezarımda bulunsun filan demiş. Da onlar kağıtlar insanı kurtaracak hali yok tabi. Yani yüz defa Şeyhülislam'a sormuş, üç yüz defa da tembih etmiş ama yaptığı şeyler için. Her halükarda o bile, o bile e, bıraktığı camiyle anılsa yeter. Yani bıraktığı camileri vesaire.